Niğde'nin Bor ilçesinde yaşayan Yavuz Ürekli, Konya Ovası projesinden yaklaşık 200 bin liralık destek alarak 3 dönümlük alana 5 bölüm halinde sera kurdu. Koronavirüs sürecinde de üretime devam eden Ürekli, seralarda biber, salatalık, domates gibi ürünler yetiştiriyor. Ürekli yaklaşık 6 yıldır tünel şeklindeki küçük seralarda üretim yaparken devlet desteğiyle yüksek seralar kurduğunu belirterek yüksek seralarda ürünlerin daha kaliteli ve verimli olduğunu dile getirdi.
Avantaj diğer tünel sera dezavantaj oluyordu. Ama çok şükür şu anda mutluyuz yani yüksek seramızdan, devletimizin bize sağlamış olduğu katkıdan, desteğinden dolayı mutluyuz. Bizde şu an dur yok. Dur yok yani elimizden geldik, hatta işte görüyorsunuz mahsulümüzü yetişti. İkinci hasadına başlayacağım ben bunu. İkinci haftam olacak nasip olursa. Durmak yok.
Ürekli'yi ziyaret eden Tarım ve Orman İl Müdürü Asım Baş da koronavirüse rağmen üretimin aksamadan devam ettiğini, bu sürecin sonunda ülke olarak kazançlı çıkılacağına işaret etti.
KOP destekli kurulan 5 adet seramız, örtü altımızda incelemede bulunduk. Biber yetiştiricini gördük burada. Gördüğümüz gibi üretim devam ediyor Niğde'de. Bu yılın içerisindeki uygulayacağımız projelerde topraksız tarım, daha böyle modern, kontrollü şartlarda yürütülebilecek seralar kurmayı planlıyoruz. İnşallah o topraksız tarımdaki seralar dediğimiz şeyde mesela 500 metrekarelik bir sahada 5-6 kat alanda üretim yaparsanız 500 metrekare 3 dekar gibi, 3000 metrekare gibi değerlendirmiş oluyorsunuz. İnşallah bu yıl ona geçmeyi, onu da planlıyoruz.